Şimdi açılış konuşması için AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımız ve Ankara Milletvekilimiz Sayın Lütfiye Selva Çam'ı kürsüyü teşriflerini arz ederim efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer hanımefendi, kıymetli hazirun. Hepinize en derin saygılarımla selamlıyorum. Programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Cumhurbaşkanım, biz her yıl 5 Aralık'ta kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanındığı bugün de AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığı olarak tematik toplantılar düzenliyorduk. Ancak Covid-19 salgını sebebiyle bu kadar kısıtlamalar olduğu bir dönemde biz de kısıtlı bir şekilde buluşmamızı gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle aramızda olamayan MKYK üyelerimize ve tüm Kadın Kolları Teşkilatımızın selam ve saygılarını iletmek isterim. Türk kadını her ne kadar seçme ve seçilme hakkını 5 Aralık 1934'te kazanmış olsa da biz Türk kadınları olarak ayrımcılığa uğramadan seçilme hakkımızı kazandığımız ikinci bir yıl dönüm noktası olarak 31 Ekim 2013 tarihini ve seçilerek Büyük Millet Meclisimizde yemin edebilme hakkını kazandığımız 7 Haziran 2015 tarihini bugünün yanında anmaktan gurur duyuyoruz. Asırlarca Anadolu'da birlikte barış ve huzur içinde yaşamış kadınların önemli bir kısmının ötekileştirdikleri, kılık ve kıyafetinden dolayı halkını dışlayan seslerin kesildiği, artık o karanlık vesayet dönemlerinin kapandığı güvenli ve barış dolu yepyeni bir dönemi 7 yıldır yaşıyoruz. Bugünleri bize lütfeden Rabbimize öncelikle şükrederken buna vesile olan ve Türk kadınına hak ve özgürlüklerini sağlayan devletimizin banisi ilk Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve yıllarca bu özgürlükleri bilinçli olarak yanlış yorumlayıp yasak ve engeller çıkaranlara 79 yıl sonra dur diyen zatı devletlerine, Sayın Cumhurbaşkanımıza, ona hizmet veren tüm kadrolarına minnet ve şükranlarımızı arz ediyoruz.
AK Partimizi diğer siyasetlerden farklı kılan en önemli özellik ahde vefalı olmasıdır. Bu özellik şanlı tarihimizden gelen ahlaki ve adil duruşumuzun bir nevi yansımasıdır. Partimizin her kademesinde bugüne kadar kim taş üstüne taş koyduysa, kim ömrünü ve gençliğini bu topraklara adamışsa, geçmişten günümüze devletimizin tüm değerlerine saygıda ve sevgide kusur etmemiştir. Milletimiz kendisini yönetenlere karşı saygısızlık yapanlara, özellikle aileleri üzerinden siyaset yapanlara asla prim vermemiştir. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli katılımcılar, ülkemiz son yıllarda devrim niteliğinde yapılan katılımlarla her alanda büyük gelişmeler kaydetmekte ve muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkma yönünde başarıdan başarıya koşmaktadır. Türkiye böyle bir atılım süreci yaşarken Avrupa'da, özellikle de laikliğin ana vatanı iddiasında olan Fransa'da İslam ve Türk düşmanlığının artmasını hayretle izlemekteyiz. Yaşam tarzına ve inançlara karşı baskı ve müdahalelerin yapıldığı, küçücük çocukların evlerinden alınıp saatlerce karakolda sorgulandığı, haber peşinde koşan gazetecilerin öldüresiye dövüldüğü bu ülkede yaşayan soydaşlarımız, dindaşlarımız ve Fransız halkı için endişeliyiz. Bu vesileyle insan hak ve özgürlükleri konularında tüm dünyayı samimiyete davet ediyor, daha fazla girişimlerde bulunmalarını arzu ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, bir taraftan partimizin Türkiye siyasetinde 18 yıldır alternatifsiz olarak zirvede kalmasının haklı gururunu yaşarken, diğer taraftan ana muhalefetin yakışıksız ve milli olmayan duruşu bizleri üzmektedir. Yeni göreve başlayacak olan ABD yönetiminden ülkemiz için demokrasi talep edilmesi Türk siyaset tarihine kara bir leke olarak geçmiştir. Yedi düvelle savaşan şanlı ordumuza milletin vekilinin dil uzatması ise ayrı bir facia olmuştur. Son günlerde İstanbul CHP Teşkilatı'nda vuku bulan iğrenç hadiseler örtbas edilirken bu bir vesileyle açığa çıktıktan sonra da olayın vehametini basitleştiren bir insan olarak, özellikle de bir kadın olarak mağdurun yanında yer almayıp partizanca duruş sergileyenleri buradan kınıyoruz. Bizler ne pahasına olursa olsun siyasetimize bakarız anlayışını da reddediyoruz. Hal ana muhalefet için böyleyken diğer bir grup için de çok farklı değil.
Yıllarca partimiz adına görevlere getirilmiş, liderimizin yetki ve gücünü kullanmış bazı, bazı siyasilerin halleri de içler acısıdır. Emanet edilen yetki ve imkanların kıymetini bilmemiş, kendi ikbal ve çıkarları için kullanmış, ekonomi, siyaset, diplomasi ve daha pek çok konuda istenilen başarıları elde edememişlerin görevleri sona erdikten sonra birden muhalif konuma geçip adeta dışarıdan gazel okumalarını da milletimiz ibretle izlemektedir. Böylesi zorlu bir dönemde bir taraftan FETÖ, PKK, DAEŞ ve bilimum terör örgütü ile diğer taraftan salgınla mücadele eden liderimizin ve devletimizin omuzlarına ek yük getirenlere her kim olursa olsun milyonlarca kadın olarak karşılarında en kararlı şekilde duracağımızı buradan ilan ediyoruz. Sanki biz bir darbe yaşamamışız gibi, sanki kirli çukur siyasetiyle yüz yüze gelmemişiz gibi, onlarca evladımız şehit olmamış, yetim öksüz kalmamış, sanki Diyarbakır, Şırnak annelerinin yüreğinde yavrularına kavuşma ateşleri yokmuş gibi romantik, duygusal söylemlerin yapılması biz ak kadınları çok incitmektedir. Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli Hazirun, Yenikapı'da Cumhur İttifakı'nın temellerinin atıldığı, hiçbir karşılık ve menfaat hesaplarının yapılmadığı, sadece ve sadece devletimizin bekası için ahitleşildiği o güne milyonlarla beraber ak kadınlar sonuna kadar sahip çıkmaya devam edecektir. Dünyanın her bölgesinde Covid-19'dan dolayı ciddi ekonomik daralmalar yaşanırken, halkları çok ağır bedeller ödemek zorunda bırakılırken, ülkemizde bu dönemin en hafif şekilde aşılması için hükümetimizin almış olduğu kararlı ve sistemli tedbirler tüm dünyada takdirle karşılanmaktadır. Bu azim ve inanç doğrultusunda Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığı olarak yurt çapında yeni kadın kooperatiflerinin kurulması, el üretimi işlerin artması ve kadınların ekonomiye daha fazla katkı vermesi için 81 il 922 ilçe başkanlıklarımızın uhdesinde bir dizi çalışma başlatmış bulunmaktayız. Moral, motivasyon ve girişimcilik çabalarına yönelik genel merkezimizin ve ilgili bakanlıklarımızın, kurum ve kuruluşlarımızın desteklerini alarak bu zor günleri el birliğiyle aşacağız. Sayın Cumhurbaşkanım, partimize gönül veren cefakar ve vefakar kadınlarımızın sayısı gün geçtikçe artıyor. Bugün itibariyle üye sayımız 5.229.105'e ulaşmış durumda. Kendisi 20 yaşında elektronik mühendisliği okuyan ve bugünün son üyesi olan Livanur Teber kardeşimiz tüm üyelerimizi temsilen Takdir buyurursanız bizzat sizin elinizden AK Parti üyelik beratını almak üzere biz buraya davet ettik. Biraz sonra size takdim edeceğiz inşallah. Siyasette, iş dünyasında, bürokraside, akademide, sporda, kültür ve sanatta, evde, okulda, tarlasında, kısacası hayatın her köşesinde olan ak kadınlarımızı tanımamış, anlamamış ve çirkin dünyalarından bakanlara da bu vesileyle seslenmek istiyoruz. Bazen dışarıdanmış gibi, bazen de içimizdenmiş gibi görünerek partimizin kadınlarına haksız yakıştırmalar yapanlara bu ulaştığımız üye sayımız ve liderliğinizde, teşkilatlarımızda gayretle çalışan kadınlarımızın çabaları en iyi cevaptır. Sayın Cumhurbaşkanım, son olarak yıllardır bize anlattığınız kadınların sandıklara sahip çıkmaları ile ilgili sandıklarını teslim etmeyen Aslanköylü kahraman kadınlar örneğiniz vardı. Bizler bu öğretiler çerçevesinde sandık namustur düsturunu çalışmalarımızın her zaman en tepesine yerleştirdik. Kadın kollarımız hızla kongre ve bayrak değişimi çalışmalarını yoğun mülakatlar içerisinde yürütüyor. Diğer taraftan kongreleri biten ilçelerimizde 2023'te yapılacak seçimlerde sandıkların sahibelerini hazırlamaya başlıyoruz. Nasip olursa hedefimiz 2021 yılının sonuna kadar daha seçimlere 3 yıl gibi uzun bir süre olmasına rağmen isim isim her sandıkta 3 kadın müşahidimizi belirleyerek dijital ortamda eğitimlerini ve sertifikalarını almış olarak hazır bulundurmak. Sayın Cumhurbaşkanım, seçme ve seçilme denince bugün zat-ı halinize günün anlam ve önemine binaen içinde burada bulunan seçilmiş milletvekillerimizin ve belediye başkanlarımızın tarihi düştüğü notları içeren zarfların yerleştirildiği bir sandık hediye etmek istiyoruz konuşmanızın ardından. Ben çok uzatmak istemiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle demokrasi yürüyüşümüzde milletimizin önünü açan 5 Aralık, 31 Ekim ve 7 Haziran günlerimizin kutlu olsun diyorum. Ve kadınlarımızın siyasette var olmasına her daim güç ve destekleriyle ne esirgemeyen saygıdeğer hanımefendiye ve liderimize, partimize minnet ve şükranlarımızı arz ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı.
AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımız Sayın Lütfiye Selva Çam'a teşekkür ediyoruz açılış konuşmalarından dolayı.